Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir yerde kameramızı açtık. Murat Ustamızın yanına geldik. Orijinal halka tatlısının tarifini almaya ustasının yanına geldik. Söz Murat Ustamızda. Murat Usta, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Bugün bize orijinal halka tatlısının tarifini verecek misin?
Veriyorum efendim.
Buyurun başlayalım o zaman.
Teşekkür ederim efendim.
Murat Usta, bugün hangi malzemeleri kullanacağız?
Ee, bu tatlı un.
Halka tatlı için kullanılıyor.
Evet, buyurun.
Tamam.
Su.
Sıcak suyumuz var.
Ee, çok sıcak değil, çok soğuk da değil.
El yakmayacak.
El, normal el yakacak şekilde efendim.
El hafiften el yakacak şekilde.
Evet.
Tamam.
Yaş mayamız.
Yaş mayamız var.
Tuz.
Evet.
Karbonat.
Karbonat.
Ve süt.
Ekstra süt koyuyoruz.
Evet.
Daha lezzetli oluyor.
Evet, bir de zeytinyağı koyuyorum.
Ekstradan zeytinyağı koyuyoruz. Daha lezzetli oluyor.
Aynen öyle efendim.
Evet. Halka tatlımızın tarifine başlıyoruz. Halka tatlı Murat Ustamız gerçekten çok güzel yapıyor. Dükkan komşumuzdur. Bizim dükkanda yan tarafta her akşam iftara sıcak sıcak tatlılarımızı gönderiyor. Buyurun başlayalım. Önce unla başlıyoruz.
Bunu aktarıyoruz kabın içine efendim.
Murat Ustam, ölçü vermeyeceğiz. Ee, çoğu zaman sen göz kararı yaptığın için ölçü veremiyoruz.
Evet.
Ölçüsünü bizim eski yaptığımız tariften alabilirler.
Tamam. Şöyle
Ortasına havuz yaptık.
ortasına havuz yaptık efendim. Abi şimdi karbonat atıyoruz.
Karbonat.
Biraz yaş maya atıyoruz.
Yaş maya.
Az bir şey tuz atıyoruz efendim. Bu kadar.
Tuzunu da attık.
Tuzunu attık. Şu sütü koyuyoruz.
Sütünü ekliyoruz.
Şu zeytinyağı.
Birazcık zeytinyağı. Çok pratik görünen ama zor bir tatlıdır. Herkes tutturamıyor. Biz bugün o yüzden Murat Ustamızın yanına geldik.
Suyumuz da sütlü yani.
Sütlü su.
Evet.
Evet. Suyumuzu ekliyoruz. Önce bir miktar ekledik. Yoğurdukça kıvamına göre ekleyeceğiz. Bu şekilde yavaş yavaş mayayı erittik. Suyu eklemeye devam ediyoruz. Biliyorum unla ilgili çok soru gelecek. Un özel amaçlı halka tatlı un. Ee, bir diğer ismi de yirmi altı un diye geçiyor. Yavaş yavaş unumuz, yani hamurumuz kıvam almaya başlıyor. Hamurumuz yavaş yavaş hazır olmaya başladı. Peki Murat Ustam, kıvamı nasıl olacak?
Kremı kulak memesi. Evet.
Yumuşaklığında daha mı yumuşak olacak?
Evet.
Kulak memesinden biraz daha yumuşak. Yakından gösterirsek bayağı bir yumuşak olmaya başladı. Şu an hazır gibi Murat Ustam.
Şu an hazır.
Evet.
beş dakika bir dinlenmeye bırakıyoruz efendim.
beş dakika dinlenecek. Murat Ustam şimdi ne yapıyoruz?
Unumuz dinlendi. Hamurumuz dinlendi efendim.
Tamam. Tulumba dolduracağız.
Açıyoruz kapağını. Evet.
Hamurumuz yaklaşık beş dakika dinlendi.
on dakika, beş dakika civarında dinlendi.
Tulumbaya dolduracağız.
Tulumaya dolduruyoruz.
Yağımız da ısınmak üzere.
Fazlasını çıkarttık. Tamamdır. Bir. Şu an yağımız ısınmak üzere. Hamurumuz da hazır. Murat Pastanesi'nde neler var? Dondurmalar, Ramazan kehkeleri, meyan şerbetleri. Her Ramazan'da olduğu gibi meyan şerbetlerimiz var. Çok şahane bir lezzeti var. Sağ tarafta Halep kekemiz, yani Ramazan simidimiz var. Çok meşhurdur ve de çok lezzetlidir. Ve burada dondurmamız var.
Maraş Hakil e, Akda dondurmalarımız efendim. Maraş'tan geliyoruz. Dövme dondurma.
Sipariş gönderebiliyoruz Murat'ta.
Gönderiyoruz.
Türkiye'nin her tarafına erimeden gönderiyoruz.
Türkiye'nin dünyanın öbür tarafına gönderiyoruz efendim. Ermeni'den gönderiyoruz efendim.
Maraş Aklı dondurma.
Maraş Akda dondurma.
Teşekkür ettik. Yağımız ısındı. Tatlımızı dökeceğiz.
Tatlımızı döküyoruz.
Yağ ne kadar sıcak olacak?
Çok sıcak da olmayacak. Az soğuk da olmayacak.
Soğuk da olmayacak.
Evet.
Tam ortasını bulacağız.
Normal ortasını olacağız.
Ben bu işlemi bir türlü beceremiyorum. Sizler de gördünüz. Aynı şekli veremedim. Ama Murat da maşallah çok güzel döküyor. Altı biraz kızardı. Çevirme.
Çeviriyorsunuz. Öbür tarafı da biraz kızaracak. Ondan sonra kızarana da aynı kızartma gibi, evet, nar gibi kızaracak.
Nar gibi kızaracak. Ve burada şerbetimiz hazır. Şöyle gördüğünüz gibi koyu bir şerbet.
Yüzde yüz şeker efendim.
Şeker, evet. Tatlarımız kızardı.
Tatlarımız kızardı.
Yeterli Murat Usta.
Yeterli. Bunları soğuk şerbetin içine koyuyoruz.
Şerbete koyacağız. Soğuk şerbet.
Evet.
Tatlılarımızı şerbetle buluşturduk. Ne kadar kalacak Murat Usta?
Bir saniye. Çıkartıyorsunuz efendim.
Çok kalmıyor, evet.
Evet, çıkartıyorsun efendim.
Batırdık, çıkarttık.
Evet.
Güzelce süzdük ve halka tatlarımız hazır.
Evet. Evet efendim. Afiyet olsun.
Efendim halka tatlımızı yaptık. İnşallah faydalı olur. Murat Usta'mıza teşekkür ediyoruz.
Afiyet şeker olsun efendim.
Açıklama kısmına bütün ölçüleri yazacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Niyetli olduğumuz için tadına bakamıyoruz. Hoşça kalın.